Her şeyden önce tabii ki çok zor bir süreç gidiyor. Yani bütün ligde, yani bütün takımlarda, bizlerde, her yerde. Hakikaten böyle bir süreçte de lig maçı oynamak çok zor. Biz şimdi bunları tek tek anlatmak da istemiyorum ama çok zorluk yaşadık. Bazı maçlarımızda 13-14 kişi çıktık. Bayağı bir sıkıntılar yaşadık yani. Ama şimdi tabii ki biraz daha rahatız. Avrupa kupaları istemezdik tabii ki elenmeyi ama maalesef son iki maçta da bayağı bir şanssızlıklar yaşadık oyuncu bakımından. Onun için de yani bir şey diyemiyorum o konuda. Çünkü çok iyi şeyler yapacağımıza inanıyordum ben Avrupa kupalarında ama böyle bir şanssızlıklarda yaşayacağımızı düşünmüyordum ama başımıza geldi. Şimdi önemli olan bundan sonra tabii ki lig. Yani Avrupa'da da bence iyi şeyler yapmak için çok uğraştık. Yine de öyle böyle Türkiye'mize yani puan da kazandırdık. Şimdi önümüzde lig var ve ilk oynayacağımız maçımız da Konya maçı. Ve benim şu andaki düşüncem, kafamdaki düşüncem galibiyetten başka hiçbir şey yok. Yani orada kendi sahamızda oynuyormuş gibi galip gelmek için ne gerekiyorsa hepsini yapacağız. Konya'da tabii ki sezon başı gibi değil, toparlandı. İyi bir takım. Benim de yakından tanıdığım bir takım. Onun için yani çok zor maç olacak ama kesinlikle tek hedefimiz 3 puan. Yani başka bir şey düşünmüyorum. Onu da almak için tabii ki elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Tabii ki oyuncu arkadaşlarımızda yorgunluk var mı? Var tabii ki. 3 günde bir maç oynandı bayağı. Hatta bazı arkadaşlarımız sürekli oynadığı için de tabii ki yorgunluk her şey mutlaka oluyor. Şu anda <clears throat> stoperimiz yok. Yani yedek bir stoperimiz yok şu anda. Ama problem değil. Yani sahaya çıkacağız. Belki de şu anda Konya maçına inşallah en geniş kadroyla çıktığımız bir maç olabilir yani bu maç. Onun için demin de söylediğim gibi yani kazanmaktan başka bir şey düşünmüyoruz. Bizim bir çıkış yapmamız gerekiyor. Onda inşallah Konya'da başlayacağız. Biz mesela maçı 1-0 kazandık. Maçta tabii ki karşımızdaki takım iyi bir takım, Giresun takımı. Oynasa da oynamasa da, oynayan da olsun, yedekleri de olsun iyi bir takım. Yani ve de ligde de iyi giden bir takım. Kolay maç değil. Herkes ikinci lig takımı diye kolay ha yenerler ederler. Öyle olmuyor. 90 dakika, 93 dakika inanılmaz mücadele ettiler yani Giresun takımı. Çok iyi konsantre olmuşlardı. Bir de normal olmaları tabii ki Süper Lig takımına karşı oynuyor onun için. Ve biz son dakikada olsa yine bırakmadık. Bir golle maçı bitirdik. Diğerlerine baktığınız zaman maçlara herkes zor şey yaptı yani. Herkes zor kazandı. Kolay kazanan az takım var yani öyle şey değil. Ama şimdi bizim Oynayacağımız takım Adana Demirspor takımı. Bana göre Süper Lig'e yakın bir kadrosu var. Ve bunu da Trabzon'da gösterdi. Yani daha rahat kazanabilirdi Trabzon maçını. Son dakikada gol yedi, uzatmaya gitti ve maçı kazandı. Yani o yüzden kolay maç değil o bizim Adana Demirspor maçı. Bir kere hem deplasman takımı gibi iyi oynuyorlar hem de iyi oyunculara sahipler. Onun için de o turda da dikkat edeceğiz yani. Çünkü baktığınız zaman ilk 8'e kalacaksınız. Sonra 4, sonra 2 ve final oynuyorsunuz. Yani 4 maçta final oynayacaksınız. Onun için de bunları da iyi şekilde değerlendirmemiz gerekiyor ama o zamana kadar takımımızın toparlanacağını, herkesin iyi duruma geleceğine inanıyorum. Sakatlarımızın, hastalarımızın döndüğü zaman o zaman daha güçlü bir şekilde olacağız yani. Yardımcılarıma güveniyorum yani, çok güveniyorum. Yıllardan beri beraberiz arkadaşlarımla. Onun için yani hiçbir sıkıntı yaşamadım ben. Seyrederken tabii ki daha iyi oluyor dışarıdan seyrederken. Antalya maçını tribünden seyrettim. Daha güzel oluyor. Oradan da talimat verebiliyorsun arkadaşlarınıza, yardımcı olabiliyorsunuz. Tabii ki elin kolun bağlı olduğu şeyler oldu. Örneğin ben Tel Aviv'i final maçı gibi görüyordum. En büyük hedeflerimden bir tanesiydi o. Böyle şey benim de başıma. Beşiktaş'ta da geldi. Biz Beşiktaş'ta Malmö bizi yendi İnönü'de. Sonra rövanşa biz yenildik. Rövanşa gittik. Herkes elendi gözüyle bakıyordu. Ben yok dedim. Biz onları orada yenip geleceğiz dedim. Tel Aviv için de ben öyle söylemiştim. Ama olmadı işte. Bir hem şanssızlık oldu hem benim olmamam, oyuncu arkadaşlarım da benimden ziyade oyuncu arkadaşlarımızın eksik olması bizim için kötü oldu yani. Yoksa biz oradan da rahatlıkla tur atlayıp gelebilirdik. Yani bizden iyi takım değillerdi yani Tel Aviv takımı da.